On üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sevgili eşleri Selvi Kılıçdaroğlu'yla birlikte selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanı yardımcılarımızı anons etmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak karşınızdayım. Bereket, huzur ve adalet hasretinin de adayıyım. Ben uzun bir yolculuktan geldim. Yol boyunca heybemi bu güzel ülkenin insanlarının öyküleriyle doldurdum. Bize kader dedikleri bu nizamı değiştirmek istiyoruz. Sevgili halkım, kimler aday biliyor musunuz? Ekmek teknesi gasp edilen kağıt toplayıcılarının deposuna gittim. Çaylarını içtim. İşte oradaki Baber Bey aday. Şanlıurfa'da evladı için nöbet tutan Emine Şenyaşar'a sarıldım. Emine Hanım adaydır. Maden işçisi Rıdvan'ın ailesini ziyaret etmiştim. Rahmetli Rıdvan'ın oğlu Emrullah adaydır. Tüm depremzedeler aday. Torbacılara öldürttükleri Sinan Ateş'in eşi Ayşe Hanım da aday. K P S S'de derece yapmasına rağmen atanamayan Salih Can'ı dinlemiştim. Salih Can da aday. Gezi Parkı davasında haksız yere hapise yatan şehir plancı Tayfun'un biricik kızı evladımız Belamız da aday. Ekmeği, suyu, geleceği çalınmış o seksen dört milyon çaldıkları dört yüz on sekiz milyar doları geri isteyen herkes aday. Bu topyekün bir değişimin başlangıcı. Hak ettiğimiz düzeni hep beraber kuracağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Sevgili halkım, eyvallah, başlıyoruz.